Arkadaşlar merhaba. Birinci Dünya Savaşı'nı ve artçılarını bitirdik. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşanan gelişmelerle dahil olmak üzere onları tamamladık. Şimdi artık yavaş yavaş yeni bir konunun başlıklarını atmaya başlayacağız. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Samsun'a çıkılmasından hemen önceki son önemli konu cemiyetler konusu. Arkadaşlar L G S başta olmak üzere L G S'den önce de yapılan TEOG sınavlarını incelediğinizde en çok çıkan soru tarzlarından bir tanesinin cemiyetler olduğunu görürsünüz. Şimdi biliyorsunuz L G S konuları sadece birinci dönemle sınırlandırıldığı için otomatikman önemi daha da arttı. Çünkü ilk dönem konularının en önemlilerinden bir tanesidir cemiyetler. Şimdi hızlı bir şekilde bunları bir inceleyelim. Arkadaşlar cemiyetler baktığınız zaman mantık olarak öncelikle ikiye ayrılır. Birincisi yararlı cemiyetler, ikincisi zararlı cemiyetler. Zararlı cemiyetler sonra bir kere daha kendi içinde ikiye ayrılıyor. Onun neden olduğunu zararlı cemiyetlere geldiğimizde inceleyeceğiz. Öncelikle işin mantığına bakalım. Cemiyetlerin yararlı ve zararlı olarak ayrılmasındaki temel etken nedir? Temel etken şu: eğer bir cemiyet milli mücadelenin yanındaysa otomatikman yararlı cemiyettir. Siz hangi sebeple olursa olsun eğer milli mücadelenin karşısındaysanız otomatikman zararlı cemiyetsiniz. Zararlı cemiyetin hangi kısmında olduğunuzda birazdan açıklayacağız. Duruma göre değişiyor. Hemen yararlı cemiyetlerle başlayalım arkadaşlar. Yararlı cemiyetleri yaklaşık olarak sekiz başlık içerisinde toplayabiliriz. Yararlı cemiyetler, tekrar söyleyelim, milli mücadelenin yanında olan cemiyetler olarak tanımlanabilir. Müdafaa hukuk kelimesi, reddi ilhak kelimesi burada aslında size çok çok önemli bir ipucudur. Eğer bir cemiyetin içerisinde müdafaa hukuk, yani hukuksal müdafaa ya da reddi ilhak, yani başka bir ülkeye katılımı reddetme mantığındaki cümleler bulunuyorsa içiniz rahat olsun, karşınızdaki bir yararlı cemiyettir. İkinci nokta, yararlı cemiyetlerimizin neredeyse tamamı isminden nereyi savunduğu rahat anlaşılabilir cinstendir. İzmir Müdafaa Hukuk, İzmir Reddi İlhak. Bunlar İzmir'i savunmak için. Trabzon Müdafaa Hukuk, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk, Trakya Paşaeli cemiyetleri de yine isimlerinden nereyi savunduğu anlaşılan cemiyetlerdir. Küçük istisnalar yok mu? Tabii ki var. Kilikyalılar Cemiyeti'nin çevresi Adana ve çevresidir arkadaşlar. Kilikya, Adana'nın antik çağlarda kullanılan isimlerinden bir tanesidir. Dolayısıyla Kilikyalılar Cemiyeti Adana ve çevresi için geçerli bir cemiyet olarak kurulmuştur. Yine baktığınız zaman Anadolu kadınları, Anadolu kadınlarının ve Türk kadınının milli mücadeledeki yerini aslında ne kadar iyi gösterdiği açısından çok çok önemli bir noktadadır. Sonuncusu Milli Kongre Cemiyeti. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir nokta var. Milli Kongre Cemiyeti adından da anlaşılacağı gibi bölgesel olmayan bir cemiyettir. Şimdi burada dikkat edin lütfen. Genel özelliklerde az sonra anlatacağım. Tüm yararlı cemiyetlerimizin ortak özelliği bölgesellikleridir. Yani kurulan her cemiyet aslında kendi bölgesinin savunması için kurulmuştur ya da organizasyonu için. Bunun tek bir istisnası vardır. Yararlı cemiyetler içerisinde bölgesel olmayan tek cemiyet Milli Kongre'dir.
Yani şöyle diyebilirsiniz. Bölgesel değildir. Temel mantığı İstanbul'da basın yayın yoluyla işgallerin haksızlığını tüm dünyaya duyurmak için çalışmalar yapmaktır. Tekrar söylüyorum, Milli Kongre Cemiyeti bölgesel değildir. Yararlı cemiyetlerin temel mantığını ifade ettikten sonra genel özelliklerine bir bakalım. <coughs> Arkadaşlar asla unutulmasın ki tüm yararlı cemiyetlerimiz bölgeseldir. Yani kendi bölgelerinden sorumludurlar. Diyeceksiniz ki hocam Milli Kongre için bölgesel değildir dediniz. Doğru dedim. İstisnalar kaideyi bozmaz. Bu kendi içerisinde bir istisnadır Milli Kongre. Yoksa bizim tüm cemiyetlerimiz belli bir alana ya da belli bir zamana kadar hep bölgeseldi. <coughs> Önemli bir özellik daha. Zararlı cemiyetler içerisinde çok çok eskiler olmasına rağmen bizde yararlı cemiyet mantığı çok yeni. Bakınız, İzmir işgalinden sonra kuruluyorlar. Tüm cemiyetlerimiz için geçerli. Anadolu topraklarında İzmir'in işgalinden önce kurulmuş hiçbir yararlı cemiyet yoktur arkadaşlar. <coughs> Önemli bir özellik daha. Hepsinin kuruluşunda Türklük duygusu vardır. Yani milliyetçilik içerir kuruluşları. Hatırlar mısınız? İlk derslerden bir tanesinde akımları anlatırken Türkçülük akımından bahsetmiştik. Türkçülük neydi arkadaşlar? Tüm akımların İslamcılık, Pantürkizm, Osmanlıcılık, Batıcılık gibi akımlar çöktükten sonra güçlenen Anadolu milliyetçiliği olarak Türk Kurtuluş Savaşı'nın temel mantığını oluşturan akımdı. İşte ilk kıvılcımlarını görmeye başladınız. Cemiyetlerin kuruluşunda Türklük duygusu hakimdir. Önemli ve son özellik. Az önce dedik ya, tüm cemiyetler belli bir noktaya kadar hep bölgesel hareket ettiler. Ne zamana kadar? Sivas Kongresi'ne kadar. Ne zaman ki Sivas Kongresi toplandı ve ulusal bir kararla tüm cemiyetleri tek çatı altında birleştirdi, o zaman cemiyetler de ulusallaştı. Sınav sorusudur. Tüm bölgesel cemiyetler Sivas Kongresi ile Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adıyla tek çatı altında birleşmiştir. Yararlı cemiyetler için genel bilmemiz gereken noktalar bunlar. Zaten dediğim gibi isimlerinden nereyi savundukları çok rahat anlaşılabiliyor. Anlaşılamayan bir iki tane var, onları da zaten ifade ettik. Son notumuzda yararlı cemiyetleri bitirelim. Tüm bölgesel cemiyetlerin amacı milli mücadeleye katkı sunmak ve bir şekilde topraklarını işgal edilmeden önce ya hazırlamak ya da işgal edilmesini engellemek. Bir tane cemiyete parantez açmak istiyorum. Trakya Paşaeli Cemiyeti. Arkadaşlar, Trakya Paşaeli Cemiyeti Türk Kurtuluş Savaşı için mücadele taraftarıdır. Elinden gelen her şeyi yapmaya da söz vermiştir. Ancak küçük bir dipnotu vardı Trakya Paşaeli Cemiyeti'nin. Trakya Paşaeli Cemiyeti der ki eğer bu mücadele, yani Türk Kurtuluş Mücadelesi sonuçsuz kalır ve otomatikmen biz işgal altında kalırsak bağımsız devlet kurma fikri olan tek cemiyettir. Yani tekrar söyleyelim. Trakya Paşaeli Cemiyeti eğer düşman işgalleri artarsa ve Türk devleti tamamen ortadan kalkarsa kendi devletini kurma fikri olan tek cemiyettir. Herkesin aklına şu soru gelebilir doğal olarak. Hiçbir cemiyette böyle bir fikir yok da neden burada var? Çok kolay bir cevap var bunda. Biraz geçmişe gitmek gerekecek. <clears throat> Birinci Balkan Savaşı'nın ardından hatırlayın lütfen Edirne ve Kırklareli kaybedildikten hemen sonra orada kısa süreli bir Trakya Türk Cumhuriyeti kurulacak arkadaşlar. İki aylık bir ömrü var. Çok kısa. Yani bu bölgede yaşayan vatandaşlarımızın o devletin kurulması ile ilgili bir tecrübesi var. Yani diyorlar ki eğer her şey bizim için olumsuz olursa, Osmanlı yıkılır, yeni Türk devleti de kurulmaz ise biz kendi devletimizi kurarız. Yani burada da önemli bir özellik ortaya çıkmış oluyor. Trakya Paşaeli Cemiyeti'ni lütfen bu yönüyle mutlaka ayırt edin. Gelelim zararlı cemiyetlere. Zararlı cemiyetlerin temel mantığı direkt olarak Türk Kurtuluş Savaşı'nın milli mücadelesinin tamamıyla karşısında olması. Dikkat edin, A ve B olarak ikiye ayırdık. Yani azınlıklar ve milli varlığa düşman olanlar. Bunun da temel sebebi kendi içerisinde hemen açıklanabilir. Zararlı cemiyetlerin ikiye ayrılmasının sebebi arkadaşlar, azınlık cemiyetlerini kuranlar gayrimüslimlerdir. Hatırlarsanız daha önceki derslerde ifade etmiştik. Osmanlı Devleti'nde azınlık kavramı dinseldir. Yani sayısal bir şey ifade etmez. Siz ne kadar sayısal olarak çoğunlukta olursanız da olun, eğer Müslüman değilseniz Osmanlı topraklarında azınlık olarak nitelendirilirsiniz. Bu tarafa dönüp baktığımızda ise milli varlığa düşman cemiyetlerin kurucuları Müslümandır. Şimdi önemli bir ayırt noktasını geçmiş olduk. Zararlı cemiyetler neye göre ikiye ayrılır sorusunun cevabı ortaya çıktı. Gayrimüslimler tarafından kurulan azınlık cemiyetleri, milli varlığa düşman cemiyetleri ise Müslümanlar tarafından kurulmuştur. Azınlık cemiyetlerine başlayalım. Şimdi öncelikle ilk ifademiz şu olsun. İlk dört cemiyet Etniki Eterya, Mavri Mira, Kordos Göç ve Pontus Rum Cemiyeti. Rum Cemiyeti'dir arkadaşlar. Bu da bir şey gösteriyor bize. <clears throat> Anadolu topraklarında en fazla olumsuz faaliyette bulunan millet Rumlar. Yani azınlıklar Rumlar. Etniki Eterya bin dokuz yüz düzeltiyorum bin sekiz yüz yirmi dörtte kuruluyor arkadaşlar ki bu tarih çok kritiktir. Neden diyeceksiniz? Yani bin sekiz yüz yirmi dörtte kurulduğunda daha Yunanistan bir Osmanlı vilayetiydi. Onu ifade etmek lazım çünkü bin sekiz yüz yirmi dokuzda bağımsızlığını kazanacak. Etniki Eterya Cemiyeti kurulduktan hemen sonra yeni Yunanistan'ı kurmak ve Osmanlı'dan ayırmak için mücadeleye başladı ve beş yıl sonra da diyebiliriz ki yaklaşık olarak bin sekiz yüz yirmi dokuzda imzalanan Edirne Antlaşması'yla bunu başardı. Sonradan yıkıcı ve bölücü faaliyetlerini bitirdi mi? Kesinlikle hayır. Osmanlı'dan toprak kazanmak üzerine sürdürdüğü faaliyetlerini ileride daha da genişletiyor. İzmir işgalinden sonra ve ilerleyen zamanlarda özellikle Rum zararlı cemiyetlerin artmasıyla beraber etki alanını da arttıracak. Mavri Mira. Mavri Mira Cemiyeti en etkin Rum cemiyetlerinden bir tanesi. Mutlaka duymuşsunuzdur. Megola İdea. Büyük ideal, büyük hedef. Arkadaşlar Rumların yatıp kalkıp gördükleri rüya. İstanbul merkezli Bizans'ı yeniden canlandırmak.
bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u alıp büyük bir Roma İmparatorluğu'nun son kalıntısına son vermişti hatırlarsınız. Adamlar beş yüz yıllık bir rüyayla hala Bizans'ın tekrar canlandırılmasını, İzmir ve İstanbul'u kapsayan İstanbul merkezli Büyük Bizans'ı yeniden canlandırmanın hayalindeler. Unutmayın, bu hayalin adı Megola veya Megali, bazı kaynaklarda bu şekilde de geçebiliyor. İdea, yani Türkçesi büyük hayal anlamına gelen adamların en büyük düşü Bizans'ı yeniden canlandırmak. Kordos Göç Cemiyeti'nin önemli bir özelliği var. Bakın. Kordos Göç Cemiyeti. Size soruyu sorarken sadece Kordos Cemiyeti de diyebilir. Çünkü göç kelimesi burada yapılan işi ele veriyor. Onu yapmak istemeyeceklerdir. Kordos Göç Cemiyeti'nin amacı açık ve net. Anadolu'ya Rum göçmen taşımak. Anadolu'ya Rum göçmen taşımak deyince aklımıza ne gelecek? Tabii ki Wilson. Arkadaşlar kusura bakmayın ama Mora Yarımadası'nda, yani Yunanistan'da ne kadar işe yaramayan, boş beleş, işsiz güçsüz adam varsa hepsini sandallara, kayıklara, gemilere bindirip Batı Anadolu'ya taşıyacaklar. Neden? Çok basit. Wilson'a göre çoğunluğu elde edebilmek için adamlar bölgedeki demografik yapıyı, nüfus yapısını değiştirmek için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Bir Rum cemiyeti de Trabzon ve çevresinde faaliyet gösteren Pontus Rum Cemiyeti. Hatırlayın lütfen, bin dört yüz altmış bir yılında Fatih Sultan Mehmet'in son verdiği Pontus Rum, Trabzon'daki devletin yıkıntılarından sonra bir de cemiyet kurulmuş. Bunların da derdi Trabzon'da yeniden bir Rum devleti oluşturabilmek. Gördüğünüz gibi dört cemiyetle Anadolu'da en fazla bölücü faaliyette bulunan azınlıklar Rumlar. Tabii ki onları izleyenler iki cemiyetle Ermeniler. Özellikle Hınçak ve Taşnak Cemiyeti adında iki tane cemiyetler var. Bu cemiyetler sonra birleşiyor. Hatta şöyle söyleyelim. Anadolu'da terör faaliyetleri yürüten ve silahlı mücadele yapan Ermeni İntikam Alayları diye de bir e, silahlı cemiyetleri var. Bunların da amacı Türkleri sürekli Anadolu'da ne yapmak? Kovalamak ve onları buradan göçe zorlamak terörist faaliyetlerle. Ermeni Hınçak Taşnak Cemiyeti de yine aynı şekilde Anadolu'dan toprak koparmaya çalışan bölücü bir cemiyet. En son Musevi Alyans Cemiyeti bir Yahudi cemiyetidir. Arkadaşlar bunların da derdi biliyorsunuz asırlık bir dert. Osmanlı toprağı olan Filistin'i istiyorlar. Filistin'den toprak ister. Şimdi genele baktığınız zaman bunların hepsi toprak derdinde. Bir tek Musevi Alyans Cemiyeti toprak istiyor ama Anadolu'dan değil, Filistin'den. Geri kalan beş tanesi, yani Rumlar ve Ermenilerin tek derdi Anadolu topraklarını Türklerden koparıp kendi hesaplarına geçirebilmek. Peki bunu nasıl yapacaklar? Arkadaşlar Anadolu'dan toprakları parçalarken ya da koparırken bunların takip ettiği bir yol. Biz bunu aslında azınlık cemiyetlerinin çalışma prensibi diyoruz.
Bunların çalışma prensibi hatırlayacaksınız. Mondros'un yedinci maddesini işletmek. Nasıl mı? Çok basit. İtilaflardan aldıkları talimatlarla bulundukları yerlerde karışıklık çıkarırlar ve o bölgeyi işgale açık hale getirirler. Nasıl mı? Mondros'un yedinci maddesini hazırlayarak, yani Türklere saldırın, Türkler size karşılık versin, biz bunu karışıklık kabul edelim. E hatırlayın lütfen, Mondros'un yedinci maddesi ne diyordu? Anadolu'da karışıklık çıkarsa istediğim stratejik bölgeyi işgal ederim. Otomatikmen iki taraflı anlaşmayla, azınlık cemiyetleriyle itilaf devletleri kendi aralarında yaptıkları anlaşmayla Türk topraklarını teker teker işgale hazır hale getirmiş oldular. Düşman sadece dışarıda olsa iyi. Tabii ki bir de maalesef içimizde olup da kendimize anlatamadıklarımız var. Milli varlığa düşman cemiyetler Müslüman olmalarına rağmen zararlı olarak addedilirler. Neden? Şimdi bunları da iki gruba ayırıyoruz. Nasıl ayırıyoruz? Sulh Selameti Osmaniye ve Teali İslam bir öbek. İngiliz Muhipler Cemiyeti ve Wilsoncular bir öbek. Bunların karakteristik yapıları onları milli varlığa düşman yapıyor. Neden mi? Şu şekilde inceleyelim. Sulh Selameti Osmaniye ve Teali İslam ikisi de saltanatçıdır. Baktığınız zaman Sulh Selameti Osmaniye padişah etrafında toplanmayı, Teali İslam da halife etrafında toplanarak kurtulabileceğimizi düşünüyor. Baktığınız zaman padişah ve halife zaten aynı kişi. Bunlar kişisel egemenlik olduğu için saltanat taraftarıdır. Milli varlığa düşman cemiyetlerden Sulh Selameti Osmaniye ve Teali İslam saltanatçıdır. Unutulmasın lütfen. Saltanatçı oldukları için bu durum ulusal egemenliğe terstir. İlk öbeğimizin cevabı ortaya çıktı. Sulh Selameti Osmaniye ve Teali İslam kendine göre aslında kurtuluşu hedeflemesine rağmen neden milli varlığa düşman olarak adlandırılır sorusunun cevabı. Saltanatçıdırlar. Saltanatçı oldukları için de bu durum ulusal egemenliğe ters. Bu yüzden milli varlığa düşman zararlı cemiyettir. Geldik ikinci öbeğe. İngiliz muhipleri ve Wilsoncular. Adlarından anlaşılıyor aslında. İngiliz muhipleri İngiliz severler. Wilsoncular da A B D Başkanı Wilson'a atfen bu cemiyeti kuruyorlar. Bunların da derdi çok net. Bunlar tek başınıza kurtuluşun mümkün olmadığını savunan mandacılardır arkadaşlar. İngiliz Muhipleri Cemiyeti ve Wilson Cemiyetleri mandacıdır. E, dolayısıyla mandacı oldukları için bu durumda ulusal bağımsızlığa terstir. Ulusal bağımsızlığa terstir. Unutulmasın, her ne kadar manda iyi anlatılırsa anlatılsın, bir gün, beş gün, on yıl, yüz yıl hiç fark etmez. Beş gün bile, bir gün bile manda altında kaldığınız zaman bu durum ulusal bağımsızlığınıza ters bir durumdur arkadaşlar. Dolayısıyla İngiliz Muhipleri Cemiyeti ve Wilsoncular Cemiyeti kendilerine göre kurtuluş hedefliyor olsalar da mandacı olduklarından dolayı manda ulusal bağımsızlığa terstir. Cemiyetler ulusal bağımsızlığa ters olduğundan dolayı milli varlığa düşman zararlı cemiyet kabul edilir.
Son cemiyetimiz Kürt Teali Cemiyeti. Şimdi Kürt Teali Cemiyeti ayrılıkçıdır. Öncelikle şunu söyleyelim. Ayrılıkçıdır derken neyi kastediyoruz? Bu cemiyet Doğu ve Güneydoğu bölgesinde devlet kurmak ister. Ayrılıkçı bir devlet kurmak istedikleri için dolayısıyla bunlar da otomatikman milli varlığa düşman, zararlı cemiyettir. Bazılarınızın aklına şu gelebilir. Hocam, ayrılıkçı olanların hepsini azınlık konumunda inceledik. Neden Kürt Teali Cemiyeti'ni bu tarafa aldık sorusunun cevabı burada gizli. Çünkü Kürt Teali Cemiyeti Müslümandır. Müslüman olduğu için azınlık tarafında kesinlikle ve kesinlikle incelenmez. Milli varlığa düşman cemiyetler içerisinde de ayrılıkçı karakterde olan tek cemiyet Kürt Teali Cemiyeti'dir. Arkadaşlar, cemiyetlerin genel tablosunu bu şekilde inceledikten sonra çok önemli bir şey daha hatırlatmak istiyorum size. Özellikle özellikle Kurtuluş Savaşı yıllarında adı geçen ama özellikle Osmanlı'nın son döneminde çok fazla gündemde olan iki tane siyasi parti var. Birisi İttihat Terakki, diğeri Hürriyet ve İtilaf. Bunlar Kurtuluş Savaşı dönemlerinde cemiyet olarak da kendilerinden söz ettirmek istediler. Dolayısıyla onlar da bir cemiyet olduğu için onları da bir noktaya konumlandırmamız lazım. Aklınızda bulunsun. İttihat Terakki ve Hürriyet İtilaf. Kurtuluş Savaşı sürecinde eğer cemiyet olarak karşımıza gelirse onları konumlandıracağımız yer ilk olarak zararlı cemiyetlerdir. Bunu unutmayın. Müslüman oldukları için de zararlı cemiyetlerin hangi tarafında konumlandırıyoruz? Milli varlığa düşman. Unutulmasın lütfen. İttihat ve Terakki artı Hürriyet ve İtilaf. İkisi de milli varlığa düşman, zararlı cemiyet olarak kabul edilir.